Esenlikler değerli insanlar. Şimdi 10 dakika şöyle can kulağıyla bir dinleyin arkadaşlar. Çok ilginç 3-4 tane ayetimiz var. Bunları size aktaracağım. Daha önceki videolarda tek tek bunlar geçmiştir, bu ayetler. Hatırlayacaksınız. Ama çok ilginç özelliklere sahip bu şimdiki vereceğim ayetler. Şimdi bazı ayetleri hatırlayın arkadaşlar. Kur'an'da der ki Allah, ben insanlardan ve cinlerden bir kısmını, pek çoğunu der yani, cehennem için yarattım der. İşte bu Araf suresi sanırım 179. ayette böyle geçer. Yine Bakara suresinin 7. ayetinde de şöyle söyler. Ben ahiret hayatına inanmayanların kalplerini ve kulaklarını mühürledim. Gözlerine de perde çektim. Bundan dolayı da onları büyük azap beklemektedir der. Yani yaratılıştan insanları ayırmış, bir kısmının kulaklarını ve kalplerini mühürlemiş, gözlerine perde çekmiş, yani gerçeği göremiyorlar. Onlar azabı hak ediyorlar. İşte cinleri de keza aynı şekilde bir kısmında amellerini güzel yaratmış, onlar da mükafatlandırıyor, değil mi? Ana kural bu. Şimdi böyle olduğu zaman yaratılıştan bunu böyle yaptığı zaman hayatın içerisindeki o insanın 60 yıllık, 70 yıllık ömründe tekrar müdahale etmesine gerek yok. Müdahaleyi önceden yapmış yani. Değil mi? Ama gel gör ki Kur'an bir dediğini unutur veya hiç söylememiş gibi onu kale almaz, başka şeyler de söyler. Bu da bize gösterir ki bu ilahi bir vahiy olmadığını gösterir. Bakın şimdi ne yapıyor arkadaşlar? Hatta Hadid suresinin 22. ayetini bunu işlemiştik zaten. Orada da yine yeryüzünde ve kendi nefislerinizde uğradığınız bütün musibetler biz önceden diyor onu bir kitapta, yanımızdaki bir kitapta yazılıdır. Yani programlamış insan hayatını ve bu dünyada olup biten bütün husumetleri önceden programlamış. Şimdi bakıyoruz. Diyor ki aynı zamanda, bakın şimdi bunu söyleyen Tanrı, ayetleri kontrol edin arkadaşlar. Bakara suresi 7. ayette, yani çok söyler. Hemen hemen çok ayetlerde vardır. Kalplerini mühürledik, gözlerini perde çektik, kulaklarına ağırlık astık diye çok ayetlerde vardır bunlar.
Bir de Bakara suresi 7. ayetine hemen bakabilirsiniz. Buradan sonra bakın şimdi Tanrı bu sefer de diyor ki, Kur'an'ın Tanrısı Allah'ı bu sefer de diyor ki biz diyor, biz ahiret hayatına inanmayanları yaptıkları işleri, kötü işleri kendilerine süslü gösteririz diyor. De ondan dolayı bocalarlar diyor. Yani o deminki söylediğim ayetleri bir tarafa atıyor. Bu sefer de diyor ki biz yani insan yaşamı içerisinde yaşarken hayatı boyunca yaptığı işleri, kötü işleri biz onlara güzel gösteriyoruz. Bu taban tabana zıt olan bir şeydir. Zaten önceden programlanmış isen bir şey yapmana, müdahale etmene tekrar gerek yok. Yani o kötü işler, ben adam öldürmek kötü bir iştir. Onu o insana güzel göstermene gerek yok. O zaman programlamışındır, yazmışındır, onu yapacak zaten. Bir ikinci sefer yani bunu anlatmasına nedir? Gerek yoktur. Evet, şimdi arkadaşlar diyor ki biz süslü gösteriyoruz diyor. İnsanların yaptığı kötü şeyleri kendilerine süslü gösteriyoruz. Bundan dolayı böyle yapıyorlar diyor. Bakın şimdi nerede diyor bunu? Neml suresi 4. ayet arkadaşlar. Açın okuyalım beraber. Şüphesiz ahiret hayatına inanmayanların işlerini biz kendilerine güzel göstermişizdir de o yüzden bocalayıp duruyorlar. Yani insan bu ayete göre Allah ne yapıyor? Senin yaptığın kötü işleri sana güzel gösteriyor. Kötü yapman için. Şöyle söyleyeyim. <coughs> Pardon. Çocuğunuz var, anne veya babasınız. Çocuğunuz yaramaz şeyler yapıyor. Örneğin bahçede hayvanları öldürüyor. Örneğin komşu çocuğuyla sürekli, sürekli şey yapıyor. Geçimsizlik yapıyor. Onu kavga ediyor falan. Siz çocuğunuza diyorsunuz ki böyle yapmaya devam et evladım. Bu yaptıkları çok güzel şeyler. Böyle yapmalısın. İyi çocuklar, iyi insanlar böyle şeyler yaparlar. Bahçede hayvan öldürürler. Etrafı kirlerler. Arkadaşlarıyla kavga ederler. Onu yarala. Böyle diyorsunuz çocuğunuza. Ve sonunda da diyorsunuz ki bu çocuğu ben cezalandıracağım. Bu çocuk yaramaz. Tıpkı bunun gibi abi. Tıpkı. Evet. Ne diyor? Biz ahiret hayatına inanmayanların yaptıkları işleri kendilerine süslü gösteriyoruz. Şimdi bu surenin 24. ayetinde de bakın ne diyor? Burada da kendisini Allah kendisi şeytan yerine koyuyor. Şeytan yerine koyuyor. Burada da diyor ki şeytan onlara yaptığı işleri süslü gösterdi diyor. Ya Allah şeytandır Ya da hem şeytan insanlara yaptığı işleri kötü göstererek günah işletiyor, hem de Allah, ikisi birden. Bakın Neml suresi 24. Onun ve kavminin Allah'ı bırakıp güneşe taptıklarını gördüm. Şeytan onlara yaptıklarını süslü göstermiş ve böylece onları yoldan çıkartmış. <clears throat> Yani bu, bakın şimdi, böylece onları yoldan çıkartmış. Araf suresini hatırlayın. Söyledik arkadaşlar. Bakara suresi 7'yi hatırladım. Hatırlayın. Ne dedik? Ben onları böyle yarattım diyor. Kalplerini mühürledim diyor. Baştan gözlerine perde çektim. Burada da diyor ki şeytan onları yoldan çıkartmış. Yani insanlar doğru yolda. Şeytan araya giriyor. Yaptığı kötü işleri onlara güzel gösteriyor ve yoldan çıkartıyor. Şimdi Neml suresinde ne diyordu? Biz yapıyoruz bu işi diyordu. Aynı Neml suresinin 24. ayetinde 20 ayet sonra bakın bu sefer de diyor ki şeytan onlara güzel gösteriyor. Bu da yetmedi arkadaşlar. Çok ilginç bir ayet daha vereyim. Bakın başka ayette ne diyor? Sevgili insanlar, bunları okurken önceki okuduklarınız dağarcığınızda dursun. Bu ayetleri okurken şu surenin şu ayetinde de böyle diyordu, burada niye böyle diyor diye sizin düşünmeniz gerekiyor ki bu aradaki bizim gördüğümüz çelişkileri, tutarsızlıkları, akıl dışılıkları siz de görebilirsiniz. Çok basit bir şey bu. Bakın ne diyor? Yine bunun gibi <clears throat> Allah'a ortak koşanların çoğuna <clears throat> çocukları <clears throat> pardon, çoğuna çocukları putlar çocuklarını öldürmesini güzel gösterdi. Bakın arkadaşlar. <clears throat> Şimdi biliyorsunuz cahiliye döneminde der Müslümanlar, kusura bakmayın takıntı ciğerden geliyor arkadaşlar. Biraz fazla konuştuğum zaman <clears throat> oksijen yetmiyor. Bu şimdi Diyanet'ten okuyorum. Bakın Diyanet'ten yine bunun gibi Allah'a ortak koşanların çoğuna Koştukları ortaklar çocuklarını öldürmelerini güzel gösterdi. Bir de Bayraktar Bayraklı'nın mealini okuyayım. Bakın şimdi. Aynen bunun gibi müşriklerden birçoğuna Allah'a ortak koştukları putlar öz evlatlarını öldürmeyi güzel göstermiştir ki hem onları yok etsin hem de dinlerini karma karışık hale getirsinler. Arkadaşlar bakın şimdi insanlar puta tapıyor ve bu puta tapan insanlar çocuklarını öldürüyorlar. Rivayete göre işte Kur'an'a göre kız çocuklarını diri diri gömüyorlar. İleride gömmelerinin iki nedeni var biliyorsunuz bu İslam inancına göre. Birinci nedeni kız çocukları ileride esir düşüp cariye olabilirler diye düşünüyorlar. İkincisi de besleyemeyiz diye güya çocukları, kız çocuklarını gömüyorlar. Bu da tabii ayrıyeten bir konu. Bunu işlemiştik zaten. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Put diyor, taptıkları putlar, Allah'a ortak koştukları putlar veya neyi ortak koşuyorsa onlar diyor çocukları öldürmesini güzel gösterdi, süslü gösterdi. Ne kadar ilginç değil mi arkadaşlar? Bakın Allah diyor ki önce biz diyor onlara güzel gösteriyoruz. Ahiret hayatına inanmayanların amellerini biz kendilerine süslü gösteriyoruz diyor. Arkasından diyor ki şeytan süslü gösteriyor. Daha sonra başka bir ayette de diyor ki putlar güzel gösterdi. Veya gösteriyor, fark etmez. Yani ortak koştukları şeyler onlara yaptıkları işleri güzel gösteriyor diyor. Bu da yetmedi. Bir ayet daha okuyayım, fazla uzatmayalım arkadaşlar. Bakın şimdi. Bu ayeti vereyim. En'am suresi 137. Arkadaşlar En'am suresi 137. Bakın şimdi şeytan süslü gösteriyor insanların amellerini diyen ayetler var. En'am suresi 43, Nahl suresi 63, Tevbe suresi 37, işte Lem suresi 24 söyledik. Diğer Allah güzel gösteriyor diyen ayetler de var. En'am suresi 108, Ra'd suresi 33, Fatır suresi 8. Bu işte En'am suresi 137'de putlar güzel <laughs> gösteriyor diyor. Bir ayet daha söyleyip kapatalım arkadaşlar. Bakın burada da diyor ki bir takım arkadaşlar. Biz onların başına bir takım arkadaşlar sardık. Bela ettik yani gönderdik bir takım arkadaşlar sardık da bu arkadaşlar onlara geçmişlerini, geleceklerini süslü gösterdiler. Böylece kendilerinden önce gelip geçmiş olan cin ve insan toplulukları ile ilgili o söz onlar için de gerçekleşmişti. Yani helak ediyor ya şimdi. İnanmayan toplumlar falan. Onlara diyor bir takım arkadaşlar gönderdik. O arkadaşları yaptıkları işleri, o toplumun yaptığı işleri onlara güzel gösterdi. Süslü gösterdi. Ve biz de diyor onları helak ettik diyor. Arkadaşlar bakın şimdi Müslüman arkadaşlar. Bu ayetler Kur'an'da yazıyor. Ben uydurmuyorum.
Diyorsunuz ki İslam düşmanlığın bitmedi mi diyorsunuz. Ya nesine düşman olacağım bunun? Bunun nesine düşman olacağım ben? Ben istiyorum ki sizler bunu okuyasınız, anlayasınız da neye taptığınızı bilesiniz. Tek gayem budur. Ondan sonra da soru sorasınız ve sömürülmeyesiniz. Ben bunun için mücadele ediyorum yani. Yoksa bir düşmanlığımdan falan toplumumuz, bizim kendi toplumumuz, Türk toplumu bu olayı aşsın artık. Bu çağda bunlara iman edilmez. Bunlar insana rehber olamaz. Bakın nasıl kandırıyorlar işte sizi. Daha insanların, ben şunu iddia ediyorum ki, bakın iddia ediyorum ki %60'ı, %70'i ezanın bile Türkçe okunduğunu zannediyor. Arapça olduğunu zannetmiyor o ezan, okunan ezan. Bazı şeyler yapılıyor böyle. Anketler yapılıyor. Adamlar diyor ki ya zaten Türkçe okunuyor ezan diyor. Ve şunu gene iddia ediyorum. Bakın deneyin arkadaşlar. Türkiye'de yaşayan arkadaşlar denesinler. En baba Müslümanlara böyle kendisini böyle haca gitmiş gelmiş hacılar var okumadan. Onlara sorun. Ya aynı bak gittiğiniz yerde basit bir şekilde gittiğiniz yerde insana sorun. Deyin ki ezanın sözlerini, hatta sabah ezanını sorun arkadaşlar. Sabah ezanı biraz değişiktir biliyorsunuz. Bir cümle fazla vardır orada. Sabah ezanını bana söyler misin? Sözlerini de hiç kimse söyleyemez size. Sabah ezanının sözlerini çoğu %90'ı söyleyemez. Her gün dinlediği halde, bak her gün 5 sefer ezan dinlediği halde ezanın sözlerini size söyleyemez ya. Böyle bir imana sahip. Bilmeden, anlamını bilmeden, ne demek istediğini bilmeden bundan kurtarmaya çalışıyoruz sizi. Değerli insanlar, esen kalın, hoşça kalın. Başka ayet, başka konuda görüşmek üzere.